Aşk 101 ile ilgili dizi yayınlanmaya başlamadan önce bir video daha yapmayı düşünmüyordum. Ama durum çok acayip bir yere gitti. Ama önce dizinin konusundan bahsedelim, sonra bu mevzulara geleceğiz. Dizi bir grup lise öğrencisinin okuldan gitmesin diye en sevdikleri öğretmeni aşık etme çabasını anlatıyor. Nasıl da ponçik değil mi? Hı? Ponçik. Hani Hakan Muhafız'da bir Türkan abla vardı. Come on Türkan. Heh, bu da Osman. Ama Bloody Osman. Kendisi inek öğrencileri sağma çiftliği kuran bir çete lideri. Bu Eda, sınıfta öğretmen olduğunu düşündüğüm kişiyle öpüşen, ki umarım dizi yayınlanınca yanılmış olurum, ve dışarıda da karantinadan çıkmış coşkusuyla gezen öğrenci. Bu da Sinan. Denize düşünce tuvalette her gün duyduğumuz şu sesi çıkaran öğrenci.
Ayol deli o çocuk.
Bir dakika, hatta şöyle yapalım.
Ayol deli o çocuk.
Heh, bu daha iyi oldu. Bu da Kerem. Sınıfta arkadaşına, basketbol maçında da hakeme uçan tekme atan öğrenci. Bu adam da Mahmut Hoca kıvamındaki okul müdürü. Sen kalk, evlat olsa bağrına basacaksın, bu sevimli öğrenci kardeşlerimizi okuldan atmak iste. Ama neyse ki onları da koruyan bir öğretmenleri var. Çünkü bu öğrencilerin tüm bu yaptıkları için bir bahanesi var. Bunların hepsini dışlanmış oldukları için yapıyorlarmış. He, yaptıklarından dolayı dışlanıyor olmasınlar. Gerçi hormon patlamalarını da unutmamak lazım ki daha sonra patlamayan hormon kalmasın tadındaki sahneler de geliyor. E tabi şimdi reytingde kapıştığın dizi Muğlalı Sefir'in kızı değil de Madridli elit olunca genel tabloda böyle oluyor. Neyse, bu öğrenciler kendilerini koruyan bu öğretmenin tayini çıkınca da okuldan gitmesin diye yeni gelen basketbol koçuna aşık etmeye çalışıyorlar. Evet, Türk televizyonlarındaki yerli dizilerin çekimleri durunca Netflix diye bir şey varmış deyip abone olan ve bugüne dek Baldız ve Enişte dahil olmak üzere aşkın her türlüsünü izleyenlere de böyle bir şey lazımdı zaten. Ama ben diyeyim, hormonal TikTok gençliği ve öğretmenlerinin aşkı da bir yere kadar. Sokağa çıkma yasağını duyup ölmek ve öldürmek pahasına kola ve çikolata almak için sokağa çıkan bir toplum bir de üstüne bir süre daha Töre ve Numus dizisi izlemezse yakında komaya girer. Hani diyorum hiç yoktan Atiye'nin adını Nemrud'un kızı falan mı yapsalar? Bir de gelelim şimdi diziyle ilgili şu son günlerde en çok konuşulan mevzuya. Bir Twitter hesabından şöyle bir tweet atıldı ve altına da dizideki Osman karakterinin resmini koydular. Ve üzerine de yüzlerce kişi tarafından dendi ki Osman diye eşcinsel olmaz. Ramazan'ın ilk gününde yayına gireceği için de Netflix bizimle, dinimizle dalga geçiyor.
İnanın bir şey var da ben mi anlamıyorum acaba diye fragmanı tam 8 kez üst üste izledim. Hatta mevzuyu tam olarak anlayabilmek için farklı görüşler dinledim. Bir YouTube kanalında da şöyle bir şey duydum. Eşcinsellikle ilgili bir sözlük varmış, adı Lubunca 101'miş. Bu dizinin de adı Aşk 101 olduğu için linç partisi başlamış. Ama bu kadarını araştıranlar bazı ülkelerde üniversite ve lise seviyesinde her dersin başlangıç seviyesine 101 dendiğini görmemişler. Örnek matematik 101. Neyse, bu bilgi kenarda dursun. Almak isteyene kenar çok. Bu bilgiyle birlikte A101'den aldığı poşeti bile yıkadıktan sonra bir de duşa soktuğuna inandığım, yine aynı platformdaki yabancı bir dizide işkenceci Osman'a laf etmeyen bu arkadaşlar bir de RTÜK'e telefon açıp diziyi şikayet etti. Netflix'te tüm bunları yalanlayan bir açıklama yaptı daha sonra Twitter hesabından. İşte mevzuyu kaçıranlar için tüm olup biten bu. Ama sonra düşündüm de bugüne kadar onlarca videoda bir yerlerimi yırtarken o birilerinin ses çıkarmadığı tecavüz, iki kadınla evlenip üçüncüyü hamile bırakıp kardeşinin karısını taciz etmeyi, töre ve namus adı altında kadın alıp satmayı, parmak, kafa göz kırmayı şikayet etmeyenler bir tweetle organize oluverdi de imza kampanyası bile başlattı. Yani şunu anladım. 140 video yaptım, 140 karakter kadar olamadım. Neyse, önemli olan ben değilim burada. Fikirler de değil. Korkmamız gereken fikirsizlik. Yanlış anlaşılmasın, ben burada Netflix'in savunuculuğunu yapmıyorum. Karakter söylendiği gibi eşcinsel de olabilir. Bahsettiğim şey o da değil. Bahsettiğim o fikirsizlikle her sesi çok çıkanın peşinden gidişimizden, her gün birini ya da birilerini linç etmeden günü bitirmememizden bahsediyorum. Yani özetle bedeni karantinaya alsan ne fayda, fikrin kuş olup uçtuktan sonra.